Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dokuz on dokuzdayız ve birazdan yemek seçeceğiz. Onu da zaten size gösteririm. Böyle başlangıç geldi. Kabak çiçeği dolması söyledik. Arkadaşlar bu şekilde ben kuzincik söyledim. Berke de dokuz on dokuz burger söyledi. Şimdi bize afiyet olsun. Arkadaşlar ben böyle kokteyl söyledim ama Berke içmek istemedi. O yüzden benden deneyecek. Hadi bakalım deniyoruz.
Bugün tabii benimkiler bizle yakın olduğu için Kötü.
<laughs> Ekşi mi?
Kötü.
Ben de şimdi tadına bakacağım. Şimdi tadına bakıyorum. Oha. Çok güzel. Tam benim sevdiğim gibi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin düğününe hazırlanıyoruz. Öncelikle tabii ki de fondötenimi falan sürdüm. Sonrasında tabii ki de bir göz makyajı yapacağız. Dudağımıza bir ruj süreriz. Ve kıyafetimi de size göstermek istiyorum. Bugün böyle biraz eğlenceli, oynamalı falan bir vlog olacak. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada elbisem lacivert renk. O yüzden de biraz böyle mavili bir makyaj yapmak istiyorum. Evet, bu şekilde böyle hafif bordomsu bir far sürdüm. Bu far paleti o kadar pigmentli ki hemen rengini veriyor. Evet, bu şekilde uyguladım. Evet, bu şekilde eyelinerımı da çektim. Şimdi yüzüme Rival Loves Me'nin kontür stick'ini uygulayacağım. Evet, bu şekilde uyguladım. Sıra allıkta. Bunun için Rare Beauty'nin Word isimli allığını kullanacağım. Evet, bu şekilde uyguladım. Işık ters gözüktüğü için bu taraf daha koyu gözüküyor. Yani size şöyle gösterebilirim. Allığı biraz fazla abarttım. Ama şimdi bunu düzeltiriz. Evet arkadaşlar, kirpiğimi de taktım geldim. Ruju sonra süreceğim çünkü su falan içiyorum. O sırada çıkar zaten. O yüzden sonrasında sürmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi Balmumcu Ordu evine geldik ve burada düğün yerine gideceğiz şimdi.
Mehmet Yiğit Yılmaz, Sayın Berkay Çağlayan, Sayın Teoman İnci, Sayın Murat Koni.
Yıldızların bize anlattığı bir şey var. Bak yıldızlar altında gözlerimin içine.
Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tarabya'dayız ve Big Chef'e doğru yürüyoruz. Kahvaltı edeceğiz. Onu da zaten size çekelim. Dün bayağı bir düğünde oynadık işte. Bayağı bir yorucuydu. Şimdi ise bir kahvaltı yapacağız. İstiyorum.
Evet, uyumayı unuttum.
Yok, araba kullanıyordur diye Gittim geldim demediyse belki.
Ha, olabilir. Hmm.
Aa dedim nasıl olur, Maslak'taydı.
Merhaba aradım işte. Orada hani Mado'da otururken neredesin sen dedim. E,
Yumurta yemeyeceksen alayım mı?
Yemeyeceğim kuzum, al al, ben sabah aynı ondan yedim. O kadar bak, şu simit parçasıyla bir, bir şey o kadar.
kırdın olsun. Yine bir ağzına bir şey atıyorsun.
Ama bugün birazcık yedim.
Ya doğru.
Hemen Madonna oraya indim.
Hmm.
İçine girmem lazım ya da Bahçeköy'de lazım.
Evet. O da trafik olur dediğin gibi.
Bayağı.
Belki okuyor mu şimdi? Bitti mi?
Evet, endüstriyel tasarım şeyde, Işık'ta.
Ne zaman bitiyor?
Şu an bir yılı kaldı işte. Bir yıl sonra bitecek. Bu son senesi yani.
Seni?
Benim bitti.
Senin bitti mezun.
Evet. Arkadaşlar şimdi Beşiktaş'a geldik.
Öykücüm bak, ben de crop giydim.
Çarşı. <laughs> Seni de çekeyim vloguma.
Ben Esra teyzesi.
Yürüyoruz. <laughs> Evet. Siz.
Sen Gülen'i çek. Benim eşim pembiş ya. Eşim benim. Vlog mu izleyecek? Vlog mu izleyecek?
Diyordu ya tesadüfen.
Kız oldu aynen. Ay özlemişim ben.
Bak Amin'in tişörtleri. Şöyle Miu Miu'lu croplar var. Bunların fiyatı iki yüz T L.
Aa, Pinki. Burası. Ama burası şey yani Ay gömleğe bak. Çok güzel. Senlik de niye? Sen de gel ama güzel bir şey.
Arkadaşlar okulumdan diplomamı aldım sonunda. İçini göstermeyeceğim çünkü kişisel bilgilerim var. Arkadaşlar Boyner'e geldik şimdi. Bayağı güzel çocuk ürünleri var. Arkadaşlar şunlar çok güzel. Sweatshirtler gelmiş yeni. Fiyatını da size göstereyim. Fiyatı da beş bin T L. Ama bayağı güzelmiş. Şu Tommy'nin de kazakları çok güzel. Bu çizgiler bayağı meşhur ama çok boğazlı olduğu için bilemedim. Şu da güzelmiş aslında. Bunun da fiyatı dört bin sekiz yüz. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bon Burger'deyiz. Şimdi size menüyü de göstereceğim. Menü bu şekilde. Fiyatlarını da size göstermek istiyorum. Böyle. Şimdi seçeceğiz. Arkadaşlar belki A M G burger söyledi. Ben de trüf burger söyledim. Ortaya da patates söyledik. Şimdi bize afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi D N R'a geldik. Ve buradan instax mini'me film alacağım.
Bir de powerbank.
Bir de power bank bakacağız. Şunları da size göstereyim. İndirime girmiş bayağı bir şey.
Mili arkada bak yedi yüz liraymış.
beş yüz doksan liraydı. altı yüz elli.
altı yüz elli.
Aynen bundan. Şundan alacağız arkadaşlar. Ya da onlusuna bakacağız. Onlusu yok bunların. Galatasaray var. Eskiden bunları çok biriktiriyordu erkek çocukları. Şu plastik. Arkadaşlar bu arada D N R'dan papara kart aldım. Bu rengini aldım. Şimdi açacağız ve kaydedeceğiz uygulamaya. Arkadaşlar şimdi Viyana kahvesine geldik ve Dubai çikolatası söyledik. Bayağı güzel gözüküyor. Belki de ne söylemiştin? Ice Caramel Gold söyledi. Ben de limonata söyledim. Şimdi bize afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi Akasya'ya geldik ve Zara'ya doğru yürüyoruz. Annemin bir değişimi vardı. Onu değiştireceğiz. Ondan sonra da artık ne yaparız bilmiyorum. Arkadaşlar yine H and M'e geldik. Böyle çok güzel ürünler var.
Bir sürü böyle yumuşak dokulu kazaklardan gelmiş. Şunlar da var. Arkadaşlar bu da çok güzelmiş. Fiyatını da size göstereyim. Kısa bir yemek yapıyorum. Onu da size hemen göstermek istiyorum. Burada makarnam var. Burada da kremalı mantar yapacağım. Kremalı mantar tarifim bayağı güzel oluyor. O yüzden size de göstermek istedim. Dondurmayı açmak istiyorum ama umarım sesim iyi geliyordur size. Şöyle kelebek makarna kullandım. Şimdi içerisine şöyle dilimlenmiş mantarlarım var. Onları ekleyeceğim. Arkadaşlar kremayı da kattım. Şimdi bu burada pişiyor. O sırada da ben makarnayı süzeceğim. Mantar sosunu ekleyeceğim. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Umarım sevmişsinizdir. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Sizleri kocaman öpüyorum.
I see what he loves about you.
Görüşmek üzere.
You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest.